Evet hocam, haftanın önemli maçında e, kazandığınız iki sıfır, neler söylemek istersiniz? Maçı değerlendirir misiniz?
Maçı öncelikle maçın zor geçeceğini biliyorduk bizim adımıza. Çünkü onlar da şampiyonluk için kurulmuş bir takım. E, tabii maçın başından beri e, üstün oynadığımız bir oyun vardı ortada. Golü geç bulduk. E, onun da bir stresi vardı takım üzerinde. E, mutluyuz, kazandık. Kayıpsız devam ediyoruz. İnşallah böyle devam eder.
Bundan sonraki haftalarda tabii ki değil mi? Hedefiniz şampiyonluk.
E, yani şampiyonluk hedefiyle ilerliyoruz.
Şampiyonluk için kurulan bir, kurulan bir takım.
E, kayıpsız gitmek istiyoruz inşallah. E, oyuncularımıza güveniyoruz. İnşallah sonuç iyi biter.
Hocam haftanın maçın sonlarında doğru gerginlik yaşandı. Kırmızı kartlar çıktı.
Şimdi biraz gerginlik oldu tabii, e, skor gelince tabii rakip de oyuncular da biraz etkilendi. Hakimin de tabii ki e, yönetimsel hataları var. Çünkü iki takım içinde e, yanlış kararlar oldu. O da gerginliğe sebep oldu. Tabii hakem konuşmaya gerek yok ama e, inşallah böyle olmaz bir daha yani.
Evet. Teşekkür ederim hocam. Başarılar.
Ben teşekkür ederim.
Evet Met, maçı iki sıfır kazandınız. Ee, çok çekişmeli geçti. Ee, maçın sonlarında kırmızı kartlar gösterildi. Neler söylemek istersin?
Öncelikle iyi akşamlar. Grubun en güçlü takımıyla yaptık. beş ay boyunca güzel bir süreç geçirdik. Çalıştık. Azimliydik. Bugün de e, hakem kararları olsun. Ya bizi ilgilendirmeyen şeyler bunlar. Bizim için güzel bir maçtı. Elimizden geleni yaptık. Yeneceğimizi biliyorduk. Söz vererek çıktık. Sözümüzde biz sözümüzü tutarız. İyi, iyi oynadık. Kazandık.
Şampiyonluk için kurulan bir ekipsiniz değil mi?
Aynen. Bir, şu an şampiyonun en büyük adayıyız.
Ee, iyi bir kadronuz var.
İnşallah hiçbir ligde durmadan her yıl üstüne koyarak gideceğiz.
Evet. E, önümüzdeki haftalar için neler söylemek istersin? Bu ikinci haftaydı değil mi?
Biz hiç çalışmayı bırakmayacağız. Her zaman üstüne koyarak devam edeceğiz. İnşallah en iyisini hak ederiz.
Peki maçın sonlarına doğru kırmızı kartlar gösterildi. Bunu ilgili neler söylemek istersin?
Ee, tabii tempo arttı. İki takım da iyi olunca böyle şeyler olur ya futbolda.
Futbolda oluyor diyorsun. Peki. Teşekkür ediyorum. Başarılar.
Ben teşekkür ederim. Başkanım, herkese teşekkür ediyorum.
Evet Deniz, e, önemli bir maçtı. E, iki sıfır kazandınız. Değerlendirir misin?
Öncelikle zaten hani hedefi olan bir takımız, proje bir takımız. Hepimiz zaten e, yani kendi potansiyelimizi biliyoruz. E, zorlu bir maçtı öncelikle. Yani açıkçası bu kadar zorlanacağımızı biliyorduk. Çünkü grubumuzun en zorlu rakiplerinden bir tanesiyle maç gerçekleştirdik bugün. Maça iyi başladık ama bir türlü pozisyonları değerlendiremedik. Sonucunda da iki sıfır galip geldik. Mutluyuz, huzurluyuz.
Değil mi? Siz e, hedef şampiyon olan bir takımsınız. E, uzun süredir hazırlanıyorsunuz diye bildiğim kadarıyla değil mi?
Evet.
Bundan sonraki haftalar için neler söylemek istersin?
Ya öncelikle biz e, tabii ki şampiyonluğu isteyen bir takımız. Proje takımız dediğim gibi. Biz hafta hafta maç maç konsantre oluyoruz. Önümüzdeki haftada güzel bir skorla maç, yani galip gelip önümüzdeki diğer haftaya bakmak istiyoruz. Yani önümüzdeki haftalar için tek diyebileceğim şey hafta hafta hazırlanıyoruz. Galip geleceğimize inanıyoruz. İyi bir takımız.
Peki. Teşekkür ediyorum. Başarılar.
Rica ederim, sağ olun.
Evet, daha bugün e, önemli bir maçta iki sıfır kazandığınızı değerlendirir misin?
Abi e, öncelikle çok iyi bir takımız, çok iyi bir kuruluşuz. Düzenimiz, antrenmanlarımız, her şey çok iyi gidiyor. Bunu da takımla olarak sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. E, takımımız ligin en ciddi takımlarından biri diye çıktık maça. Hani e, rakibi küçümsemek falan bunlar bizde olan şeyler değil. Ama tabii rakip daha çok puan almaktan çok hani puan kurtarmaya geldiği için biraz biz de onun soğukluğuyla e, kendi oyunumuzu pek oynayamadık. Çok oyun soğudu, çok durdu. Biz de oyun soğudukça tempoyu arttıramadık. O yüzden aslında istediğimiz oyunu veremedik. Ama yine kazandık, mutluyuz. Güzel bir üç puan oldu.
Peki maçın sonlarına doğru biraz gerginlikler yaşandı. Kırmızı kartlar çıktı.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak nasıl söylemek istersin?
Ya şimdi şöyle abi, aslında biz gerçekten topumuzu oynamaya çalışıyoruz. Hani rakiple işimiz olmuyor, hakemle işimiz olmuyor, provoke etmeye çalışan bir insan değiliz. Takım olarak çok profesyonel olmaya çalışıyoruz bu konuda. Ama e, kimi oyuncularla birebir saha içinde sürtüşmeler ister istemez gerginliğe neden oluyor. E, deplasmana gelen takım bizce hakemi biraz daha etki altına almak adına e, mücadelesini sürdürdü. O yüzden biraz daha oyun gerildi. Hı hı.
Teşekkür ederim. Başarılar.
Sağ olasın abi.